Yanıt Paavo Nurmi. Paavo Nurmi doğru yanıt. Paavo Nurmi ne yapıyor biliyor musun? Ben de bilmiyorum. O yüzden bunu. <laughs> Paavo Nurmi, Allah seni inandırsın Berat.
Hemen bakayım.
12 madalya, 9 altın, 3 gümüş. Carl Lewis 10 madalya, 9 altın, 1 gümüş. Allyson Felix 11 madalya, 7 altın, 3 gümüş, 1 bronz. Ve Usain Bolt da 8 madalya, 8'i de altın. Tabii o anlamda çok dominant bir performans ama Paavo Nurmi 12 madalyayla bu 4 isim arasında en çok olimpiyat madalyası kazanan isim ve aynı zamanda eğrisini doğrusuna getirdi. Yani sen yarışmayı bitirdiğin farkla jokerlerden de çıktın. Sen onun jokerine takıldın. O senin jokerine takıldı. Üçgen biçiminde ve bu Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne oluyor oğlum? Gidiyorduk yani.
Ufak bir nazar diyelim. Nazar çıktı. Hiçbir problem yok.
Evet, nazar çıktı. Nazar çıktı.
<laughs> Hayır.